Klasik yöntemlerin aksine mağaza ve dükkanları metrekare bazlı satış sistemiyle satışa sunan ve küçük birikimlere sahip yatırımcıların getirisi yüksek karlı yatırımlar gerçekleştirmesine olanak sağlayan Metafor Ankara finalistlerimiz arasında. Şimdi marka ile ilgili hazırladığımız V T R'mizi ekranlarınıza getiriyoruz.
Metafor Ankara projesinin içerisinde bulunan Metafor A V M, on altı bin metrekare açık, üç bin metrekare kapalı dolaşım, yirmi yedi bin metrekare dükkan alanına sahip ve iki yüz yirmi sekiz mağazadan oluşuyor.
Alışveriş merkezlerinde bulunan mağaza ve dükkanlar getirisi yüksek değerli gayrimenkullerdir. Ancak son dönemlerde yaşanan enflasyon, emtia fiyatlarındaki artış ve kur ataklarından dolayı alışveriş mağaza ve dükkanlarının fiyatları oldukça yüksek seviyelere ulaşmıştır. Biz View Yapı olarak Metafor Alışveriş Merkezi'nin satışı açarken mağaza ve dükkanlarımıza sadece büyük ölçekli yatırımcının değil, küçük ve orta ölçekli yatırımcının da sahip olabileceği yöntem kullanmak istedik. Sağladığımız bu imkan gayrimenkul sektörü açısından önemli bir inovasyon olmuştur.
Metafor A V M'de klasik yöntemlerin aksine mağaza ve dükkanları metrekare bazlı satış sistemiyle satışa sunularak küçük yatırımcıların da yatırım yapması sağlanıyor.
Bugün bir milyon T L'nin altında birikim olan bir vatandaşımız bir konut, iş yeri ya da herhangi bir gayrimenkul satın alabilmesi mümkün gözükmemekte. Üstelik vatandaşlarımız birikimlerini enflasyon karşısında korumak ve değerini artıracak güvenilir bir yatırım aracı aramakta. Gayrimenkul her zaman yatırım açısından güvenilir bir liman olarak ön plana çıktı. Özellikle alışveriş merkezi mağazası, iş yeri, dükkan gibi ticari gayrimenkuller getirisi daha yüksek olacağından özellikle tercih edilmektedir. Biz Metafor Alışveriş Merkezi'ni satışa açarken daha geniş kitleleri kucaklamak, küçük birikimlerini güvenli bir yatırım aracına bağlamak isteyenleri de bu değerli pastaya dahil etmek istedik. Bu nedenle de klasik yöntemlerle değil, mağaza ve dükkanları metrekare bazlı satış sistemiyle satışa çıkardık. Satışını bu şekilde yaparken kiralama ve yönetim sürecini de eş zamanlı olarak sürdürmekteyiz. Alışveriş merkezi mağaza karması ve kategori planlaması, alışveriş merkezi projesinin fiziksel özellikleri, bölgede yer alan rekabete göre perakende sektöründen gelebilecek taleplerin öngörülmesi, buna bağlı olarak mağaza metrekare ve adet çalışmalarının tamamlanması, alışveriş merkezindeki mevcut mağaza adedi ve sektörel dağılımına göre potansiyel kiracıların belirlenmesi süreci olarak tanımlanır. Alışveriş merkezi yatırımcısı temel anlamda iki yönlü getiri sağlar. İlk olarak A V M'nin değer artışından sağladığı kar, İkincisi de mağaza ve dükkanlardan elde edilecek kira getirisidir. Bu iki önemli getiri diğer yatırım araçlarına göre daha kazançlı ve güvenli bir yeni nesil yatırım olarak öne çıkıyor. Alışveriş merkezlerinde genelde kurumsal kiracılar yer almaktadır. Alışveriş merkezi yönetimi kiralama ve kiralama sonrası tahsilat ve benzeri işlemleri yöneteceği için yatırımcılar kiracı bulmak, mağazaların tadilat işleri ve benzeri pek çok iş kalemiyle ilgilenmeden sadece işin getirisinden konforlu bir şekilde faydalanmaktadır.
Metrekare bazlı alışveriş merkezi gayrimenkul yatırımı piyasada çok olumlu bir etki oluşturdu. Lansman sürecinde Türkiye'nin tüm bölgelerinden olduğu gibi yurt dışından, özellikle de gurbetçilerimizden büyük ilgi gördük. Talep fazlalığından dolayı zaman zaman satışlarımıza ara verme ihtiyacı da hissettik. Metafor Alışveriş Merkezi'ne gayrimenkul yatırımı yapan müşterilerimiz daha şimdiden metrekare değerlemesinden dolayı önemli getiriler elde etmeye başladı. Bu veriler metrekare bazlı alışveriş merkezi gayrimenkul yatırımın yatırımcı açısından ne kadar doğru bir karar olduğunu tescilleyen en önemli gösterge oldu. Mevcut ekonomik konjonktür değerlendirildiğinde artan enflasyon ve emtia fiyatları nedeniyle gayrimenkul fiyatlarının yükselişinin devam edeceğini öngörmekteyiz. Bu nedenle gayrimenkul yatırımı düşünen ve birikimlerini değerlendirmek isteyenlerin karar süreçlerini hızlandırmaları kendileri açısından faydalı olacaktır.